Düşünsene, senin değerlerini sana karşı kullanan biri var. Ve fark etmezsen özgürlüğünü yavaş yavaş kaybedersin. Peki bu tuzakçıyı nasıl durdurursun? Bu aslında beynin en hassas açığı. Bilişsel çelişki. Yani sen başka söylersin, başka yaparsın. Ve işte o an tuzak başlar. Tuzakçı bunu çok iyi bilir. İlişkilerde, ailede, arkadaşlıkta. En hassas olduğun değerlerini sana karşı kullanır. Sevgiline ben sadakatten yana diyorsun. O da sana öyleyse bana telefonun şifresini ver diyor. Şifreyi vermezsen suçlusun. Versen özgürlüğünü kaybediyorsun. Ailene ben sorumluluk sahibi diyorsun. Sonra annen sana hatırlatıyor. Madem öylesin, neden babana şu işi yapmadın? Tek bir hata üzerinden bütün değerlerin sorgulanıyor. Arkadaşına ben kimseyi kırmam diyorsun ama sınır koyduğunda hemen bak beni kırdın diye seni köşeye sıkıştırıyor. Yani tuzakçı sana sürekli dürüstlük olimpiyatı yapıyor. Ama hakem de o, kuralları değiştiren de o. Peki bu çelişkiden nasıl kurtulursun? Çözümü bilmezsen tuzakçı seni kilitlemeye devam eder. Fark et. Değerlerini senin aleyhine kullanan herkese kırmızı kart. Durdur. Bu konuyu bu şekilde konuşmak istemiyorum diyerek sınır koy. Boz. Şu an bilişsel çelişki yaratılıyor diyerek oyunu adlandır ve boz. Peki sen en çok hangi durumda böyle bir çelişkide zorlandın? İlişkide mi, ailede mi yoksa arkadaşlıkta mı? Yorumlara yaz. Algı oyunlarının perdesini kaldıran kanal burası. Psikoloji dalgası burada bitmez. Takipte kal, hoşça kal, kendine iyi bak.
Fark et oyunu, algıyı çöz. Gör perdeyi, maskeyi boz. Kural senin, zinciri kopar. Fark et, durdur, boz. Fark et oyunu.